İşlemin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir demiş. Şimdi payda aynen yazıyorum ben buraya. bir bölü altı artı dört bölü üç. Şimdi bakın burada toplama yapabilmem için ne demiştim? Paydaların eşit olması gerekir. Bakıyorum paydaları, eğer bu üçü iki ile çarparsam altı oluyor. Dolayısıyla iki ile genişletiyorum. Bakın bunu aynen yazıyorum. Eşittir. bir bölü altıyı aynen yazıyorum. Çünkü orada bir payda eşitlemeye gerek yoktu. Artı şimdi iki kere dört sekiz bölü iki kere üç altı. Bakın paydalar eşit oldu. Dolayısıyla üst tarafı toplarım. sekiz bir daha dokuz. Bölü payda aynen yazılır. dokuz bölü altı. Hocam şıklarda yok. Ne yapacağız o zaman? Bunu tam sayılı kesire çevireceğiz. Bakın. dokuzda altı bir kere var. Paydayı aynen yazarım. altı kere bir altı. altıyı dokuz yapabilmem için üç eklemem gerekir. altı kere bir altı, üç daha dokuz gördüğünüz gibi. Yani bir tam üç bölü altı olmalıdır. Bakıyoruz. Yine yok. Peki buradan sonra ne yapacağız? Komik hale geldi değil mi? Bakın burada bir sadeleştirme yapabiliriz arkadaşlar. bir tam üçü üçe bölerseniz bir, altıyı üçe bölerseniz ne kalır arkadaşlar? iki. bir tam bir bölü iki cevabımız Edirne.